Birlikte World Promises oynuyoruz. Ve bugün değişik bir şey yani bu videoda ilk olarak yani Yunanistan, bu seride Yunanistan Türkiye savaş senaryosu yapacağız yani bu videoda. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Ve basıyoruz. Aslında savaş nedeni ise Türkiye'nin yemekleri çaldığını, Türkiye'nin Yunanistan yemeklerini çaldığını Yunanistan öyle iddia ediyor. Ve böyle savaş çıkacak. Yani normal yemekler bize ulaşacak ama böyle bir savaş senaryosu. Ve ilk olarak Yunanlar daha fazla iddia ediyor. Çünkü böyle bir iddia attıkları için böyle çıkıyorlar. Ve Edirne'ye giriyorlar. Tam gaz devam ediyorlardı ki Yunanistan Azerbaycan'dan aldığı kuvvetle getiriyor. Müttefikli bir da. Ve Yunanistan'ı Kozani ve Laristan sınırlarına kadar kovdu. Ama Yunanistan'da yardım aldı ama Yunanistan çok güçlü olmadığı için zamanlarda biraz gerileyebildi. Türkiye'nin ordusu biraz azaldı. Ama Yunanistan'ı hala yok etmeye başlamıştı. Ve Yunanistan'ı Lama Patras sınırlarına kadar itti. Ama Yunanistan Avrupa Birliği'nden asker alarak Türklere geri püskürttü. Bulgar Makedonya'da Yunanistan yanında savaşa girdi ve Türkleri saldırdı. Ama Türkler Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ve Azerbaycan'ın verdiği askerlerle geri girmeye başladı. Ve böyle bir şey aldı.
Macedonya topraklarını geri kurtardı. Ama Türkiye'nin pes etmeyeceğini biliyordu. O yüzden saldırmazlık paktı o yüzden anlaşma imzalayarak bu savaştan çıktı. Ve Pitopya'ya gitti. Ama Yunanistan ve Macedonya orduları bölünmüştü. Yunanistan da bunu bilerek orduları yöneltti. Ve bayağı bir Türkleri yayına attı. Ama Türkler daha fazla ordu getirdi ve bayağı öldürdü. Sonra Yunanistan adasından saldırarak ikinci darbeyi vurdu. Türkler burayı müdahale etmeye çalıştı ama ada oldukları için çok da bulaşamadılar. O ordu geldi, oradaki toprakları geri aldılar. Ve Yunanistan da bunu fırsat bile bayağı bir saldırdı. Ama Yunanistan artık ordusu bayağı küçülmüştü. Bu yüzden Türkiye de bunu fırsat bildi ve bayağı saldırdı. Ve adaya da gemi göndererek orayı da fethetti. Deniz aldı yani. Ve Türkiye artık Yunanistan başkenti Atina'ya girdi. Ve burada anlaşma imzalayarak savaşı bitirdiler. Yunanistan şöyle bir anlaşma imzaladı. Larissa ve Luanda topraklarında tüm toprakları geri aldı. Tabii ki onun sınırlarında olan topraklarda hala Türkiye'nin. <laughs> Yani Lamia ve Patras geri aldı. Atina'yı da ve Korfu da geri aldı. Ve savaş böylece bitmiş oldu. Savaş bu kadar iyi seyirler.